Eski sevgilinizin verdiği hediyeleri hala kullanıyor musunuz? Çünkü ben kullanıyorum. Mesela ilk doğum günümde bana böyle Swarovski kolye almıştı. Ayrılmış olabiliriz ama hala güzel bir kolye. Far paleti de o hediye etti. Çok kullandığım kahverengi tonları olduğu için devamlı kullanıyorum. Ha ama mesela benim kullanmadığım, biz birbirimize ayıcık almıştık. Ben bir çocuğa verdim. Kim daha iyi kullanırsa ona veriyorum. Ki yani ayıcık, ne yapayım ki ayıcıklar. Bu çocukla 5 sene çıktım. Bu yüzden de bayağı anılar olsun, hediyeler olsun birikti. <laughs> Bunun böyle iki taraflı olması aşırı kolay geliyor. Böyle highlight yapıyorum. Büyük göz torbalarıma da böyle. Ben ilk böyle influencer çekimlere başladığımda da bana böyle bir şey almıştı. Çok iyi değil mi? Yani neden bunu atayım ki? Bunu biraz blend edelim. Göz alt pırıltılar. Ayrılsak da onun devamlı hediyeleri kullanmasını isterdim. Çünkü demek ki o zaman iyi hediyeler almışım. Belki yeni rengini deneyelim. Relentlessly Red. Biraz pembemsi ama yok. 706. Herkesin yani dudak tonuna göre de ruj rengi çok farklı oluyormuş. En sonunda ayrılmadan aldığı son doğum günü hediyesini göstereceğim. Doğum günüm Aralık'ta olduğu için tabii ki kış. Bu yüzden de bana böyle bir şey almıştı. Markası da COS. Çok cute olduğunu düşündüğüm için. <laughs> Yani bunu da atmadım. Giyeceğim tabii ki ya. Ama neyse yani kafam öyle çalışıyor. Sizin için de öyle mi? Yoksa eski sevgilinizin verdiği bütün hediyeleri atıyor musunuz?